Dünya'nın sonunu gördüm. Dünya'nın sonunu gördüm. Sen yaşarken ben hep öldüm. Ben ağlarken sen gülerdin. Sen bizi yöneten Güler'din. Emek hırsızı paramı geri ver. İsmin yok, kimliğin yok, bana ne? Senin derdini sorununu ben çözemem. İnsanlar Allah olmuş çare ne? Tüküreyim senin bulduğun çarene. Çare buysa dert ne? Yanlışlar yanlışları doğru yapmazlar. Herkes kötüyse de kötü olan yine de kötüdür. Dün gece seni gördüm. Senin rüyanda ben hep ölüydüm. Ben ağladım, sense güldün. Sen gülerken ben hep ölüydüm. Bırakmadılar yaşayayım. İzin vermediler deliğe gireyim. Başımı sokup şöyle biraz baktım. O bile fazlaydı, kıskandın. Sorun buysa çare ne? Tüküreyim senin bulduğun çareye. Sen beni nereden buldun? Çöpten bir elmas çıkardın, sonra çöpe bıraktın. Çöpteki elmas da olmalı çöp gibi. Çöp hak etmez bir elmasa sahip olmayı. Elması yak, kül olsun çöple beraber. Sorun buysa senin derdin ne? Kıskanıyorsun beni, hadi söyle. Hissedemiyorsun ama bilmiyordun. Ben de aslında hiçbir şey hissetmiyordum. Gülümsedim seni görünce. Öğretmenimi okulu istedim. Ev karanlık ve küflüydü. Sen benim karanlık günümü aydınlatan güneştin.
Allah'ın yüzünü gördüm. Gözlerim kör oldu, dilim tutuldu. Her şeyi hep ben çözdüm. Anlattım, anlattım, kimse bilmek istemedi. Neyi ne kadar bilsen de ancak insanların bilmek istediği kadar bilgilisin. Doğruların doğru olsa da ancak insanların doğru saydığı kadar doğru her şey. Senin düşüncelerin kainatın mutlak doğrularını değiştiremez. Senin fikirlerin evrenin sabit gerçeklerini değiştiremez. Dün gece seni gördüm. Paramı istedim, vermedin. Sana dedim dünyayı yönetelim. Dünyayı yönetmek çocuk oyunu değildir dedin. Her şey benim fikrimdi. Ama kimse bunu bilmedi. Her şey bana aitti. Ama hiç kimse beni beğenmedi. Yaptığım oyunları oynadılar. Sonra metayı bozdular. Düzeltmek, değiştirmek istedim. Ama telif hakkı bende değil. Bilmiş bilmiş konuşuyorlar. Sanki oyunu kendileri yapmış gibi. Senaryoyu, karakterleri değiştiriyorlar. Beş yaşındaki çocuğun yaptığı şey çok müstehcenmiş. Yaptığım oyunu bozdular. Düzeltmek, kurtarmak istedim. Telif hakkı bende değil. Yetki bende değil. Param yok.
Akbil'imin H E S kodunu. Yani bunu yapamazsınız. Az kalsın ölüyordum. H E S kodum iptal oldu, dışarıda kaldım. Otobüsler minibüsler almıyor. Zaten o H E S kodunu beni mağdur etmek için çıkarmışlar. Bana işkence yapmak için. Ya bakın, sadece bir kişi için eziyet olsun diye H E S kodu diye bir şey çıkardılar. Akbil'den zaten her şey takip edilir. Akbil zaten nüfus cüzdanına kayıtlıdır. Nüfusa kayıtlıdır. H E S kodu ne? H E S kodu olunca ne oluyor? Hani ha H E S kodun var, ha Akbil'in var. Aynı şey. Resmen saçmalıyorlar yani. Zengin insanlar delidir arkadaşlar.
Ben ne dediysem yaptılar. Bazı çizgi filmlere, bilgisayar oyunlarına saçma sapan şeyler koyduk. Yapıyorlar gerçekten. Mesela Cyberpunk iki bin yetmiş yediye bilerek bug koyduk. İşte oyunda bir sürü bug'lar var. Sonra dedik ki karakterin cinsel organını tasarlayın. Böyle sağa mı yatık olacak, sola mı yatık olacak, dövme mi olacak falan. Ama oyun içinde cinsel organ hiç gözükmesin dedik. Gerçekten onu da yaptılar. Mesela Metal Gear Solid dörtte dedik ki karaktere yüz yapsınlar ama karakter o yüzü kullanmasın oyun boyunca. Yani boşu boşuna adam uğraşmış olsun yüz tasarlamakla. Anladınız mı? Yani ne desek yapıyorlar. Çok saçma. Resmen yani dalga geçiyorum. Dalga geçtiğim halde yapıyorlar. Pek çok YouTube videosu yaptık. Mesela Kyary Pamyu Pamyu diye bir şarkıcı var ya. Pon Pon diye şarkısı var. O şarkının klibini ben tasarladım. Sözlerini de ben tasarladım. Şarkının ritmini, tarzını da ben tasarladım. Ama Japonca bilmediğim için Japonlar doldurdu boş kalan yerleri. Sonra Tokyo Ghoul'u biz yaptık. Tokyo Ghoul'un açılış müziğini patron yaptı. Bana diyor ki işte unut o paraları, unut öcünü, intikamını. Seni kullandım. İşte şimdi de sokağa atıyorum diyor Tokyo Ghoul'un açılış müziğinde. Tokyo Ghoul'un kapanış müziğini de ben yaptım. Orada işte şehir büyüyor, insanlar çoğalıyor, dünya yok olacak falan tarzında. İşte kavşak birleşir, binalar büyür. Sen uyusan da şehir büyümeye devam eder falan filan diye gidiyor. Ve bunları anlatmamızı yasaklıyorlar. Ben şu an masonluğun kurallarına karşı gelmiş bulunuyorum. Zaten masonda değilim ki, beni masonluktan attılar. Sırları çok anlatıyormuşum. Para vermediler. Masonluktan attılar ve ben bu videoyu patron için yapıyorum. Patron, patronun ismi hiçbir yerde geçmiyor. Binlerce bilgisayar oyunu yaptık, anime yaptık, müzik yaptık. Dünyadaki bütün bilgisayar oyunlarını ben tasarladım. doksan altıdan iki bin yirmiye kadar. Yani en çok oynanan bütün oyunları, en çok izlenen bütün animeleri bizim Türk ekibi yaptı. Türk Türkler yazıyor animelerin senaryolarını ve hiçbir yerde bizim ismimiz geçmiyor. Hiç kimse bunları bizim yaptığımızı bilmiyor. Hepsi de patron sayesinde. Bizim patronun dünyadaki bütün medyayı, eğlence sektörünü yönetme yetkisi var. Ben de patronun kölesi olduğum için, oyuncağı olduğum için onun yetkilerini kullanarak bayağı bir eğlendim. Her yere mavi renkli kurt adam koydum. Garurumon, Tiger, Wild Tiger, Bayaku, Kogenta, Rangetsu, Hagya, Leomon, Beast King, One Punch Man, Garo, Garu, Garu Mark of the Wolves, Yuno Gasai, Black Clover Yuno. Yani her yere koydum kendimi. Lilo ve Stitch'teki Stitch'in de mavi renk olması, Avatar'ın mavi renk olması. Bir de Avatar sinema filminde uzaylılar var. Navi halkı. Navi de mavi <laughs> demek. O işte uzaylıları insanlar işgal ediyor falan. Ya her şey mavi renk olacak, anladınız mı? Mesela ağaçların mavi renk olması, bitkilerin mavi renk olması, işte gökyüzünün yeşil renk olması, denizin kırmızı renk olması benim fikrimdi. Bir dakika, nasıldı? Deniz yeşil miydi, kırmızı mıydı? Deniz kırmızı, gökyüzü yeşil. Ve biz bunu YouTube videosunda şey bir teori yaptık. Ha, hani işte dedi ki bundan beş yüz milyon yıl önce gökyüzü kırmızıydı, deniz yeşil, yok gö- gökyüzü yeşildi, deniz kırmızıydı, bitkiler maviydi. Nasıl oluyor? İşte denizde demir vardı. Demir denizi kırmızıya boyamıştı. Metan gazı yüzünden gökyüzü yeşildi. Metan gazıyla beslenen bitkiler de mavi renkliydi. Böyle işte teoriler uydurduk. Ya bilimin büyük bir bölümü yalan.
Bilimin içinde çok fazla yalan şey var, sahte şey var. Özellikle tarih bilimi, Mısır, Antik Mısır. Kommagene destanı tamamen yalan mesela. Kommagene çiğ köfte de aslında Tatlıses çiğ köfte. Ben ismini değiştirdim. İbrahim Tatlıses'e ayıp olmuş olabilir. İbrahim Tatlıses kızmıştı zaten ya değiştirdiğimiz zaman. Of ya. Deniz Cengiz'i Jet Sosyete'ye ben aldırdım. Cengiz Bozkurt'a da dedim ki kendi ismiyle oynasın. Adama Erdal Bakkal diyoruz dedim. Cengiz koyduk adını da onun. Hayko Cepkin'i de hep se- sevdim, destekledim. Paraşütle atlayacaktı. İzin vermek istemediler. Patron dedi atlamasın. Ben dedim ölmek istiyorsa ölsün. Bir tane daha erkek eksilir. Bana daha çok kadın kalır dedim. Hep bu mentaliteyle hareket ettim. Her zaman az erkek çok kadın mantığını kullandım. Erkeklerin ölmesini fazla umursamadım.